Build it once again.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle DeadTrigger iki serimize devam ediyoruz. Oyuna girelim. Oyunda en son jeneratör falan doldurduk, bir şeyler yaptık. Oradan hemen devam edelim arkadaşlar. Kumar falan da oynamıştık. <clears throat> Bu arada neden en başta Three Students introsunu gördünüz onu da söyleyeyim. Ee, biz arkadaşlarla Three Students diye ortak bir kanal açtık. O kanalda açıklama kısmında bulunacak. Oradan abone olup da videoları beğenirseniz sevinirim. Hemen World'a girelim. World. Afrika kampından devam. Code your six. Anlamadım. Açıkçası anlamadım. Evet arkadaşlar. Beatbox Show. Woo. Dur birazcık sesini kısalım. Adam mı vuracağız? Ha yok, koruyacakmışız, arabayı yapacakmış. Lan bir sürü sağlam araba var. Gele gele bunu mu tamir etmeye çalışıyorum? Salak. Mal. Uf be. Ya nereye ateş ediyorum ben? Kardeş sen işine dönmeyi yaparım hadi. Protect the Engineer. Aha otuz saniye tamam. Şöyle headshot atalım da para gelsin biraz. Niye otuz bir lira geliyor abi? Hep otuz bir lira beni buluyor. Hep. Oh shit. Hadi be, ıskaladım. Vurma lan. Yine ıskalıyordum, çaktırma. Hop headshot. Karıyı da alalım. Hop. Şunlara double atsaydım neyse önemli değil artık. Vurma. Ha vurmayın ya, vuruşmayın. Şu arabayı hemen tamir etsin. Çat. Hadi. Hadi lan. Çat. Zombi bitti. üç, iki, bir. Bitti.
Güzel nişanladın diyor. Hop. Bu kadar mıydı? Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Şaka yaptım. Bir bölüm daha var. Yani yan bölüm mü yapsak, yan görev? Yan görev yapalım ya, Daily Job vardı, onu yapalım. Onu yapalım, bir beş altı dakika olur herhalde. otuz headshot yap diyor ki yaparız onu sonra. Şimdi Daily Job. Level up. Bak yine. Neyse arkadaşlar. Ben geçeyim şunu hemen. Geç. Heh. Claim rewards. Şurası dolsun hemen. Bir dakika. Don't ask. Bir daha sorma bana bunu. Şimdi şuradan beş yüz aldık. Hadi ya. Şuradan da beş yüz aldık. Evet. Daily Job nerede şimdi? Aa yok. Her gün olması lazımdı. Şurada falan da yok. Allah Allah. Neyse yan görev yapalım. Şuradan şöyle. E, kaçış var. Kaçış yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Akşam çekiyorum videoyu. Sabah hazır olur inşallah. Saat kaç? Ona da bakalım. Gözükmüyor. yediyi kırk iki geçiyor, tamam. Sabahleyin kesin artık. Aha yine Titan mı gelecek? Ha, pardon. Oyun fena kastı yalnız. Ya böyle oldu bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Teknik as, as aksaklıklar ha. Teknik aksaklıklardan dolayı. Evet. Oyun çöktü. Kastından belliydi zaten çökeceği. Gitti oyun. Birden böyle boom etti. Boom. Sonra oyundan çıktı. Hemen şimdi kill the zombies. Tamam, bu kolay. Salak gibi olduğum yerde bekliyorum ya. Tapayla oynayacağım. Aha. Yine kamikaze geldi. Kamikaze deyince aklıma hep Mazakalant gelir. Kayseri'de oturduğum için. Mazakalant da böyle Luna Park'ımsı. Luna Park'la aynı işte ya. Arkadaki adiye.
Öl. Uf. Heh, tamam. Şunları alalım. Şimdi yirmi beş tane zombi mi öldüreceğim? Görev bu mu yani? Ben en son tapayla oynuyordum. Kendimi Rıza Baba gibi hissediyorum böyle. Bırak elindekini evlat. Çat çat çat. Ablacım ne yapıyorsun? Şunu da alalım. Çat çat. Yalnız şuna geçersek iyi olur. Heh. Çünkü birazcık sıkıştık sanki. Sanki çok azıcık yani böyle çok. Aa, geberin pislikler. Baba tek başına kaldı. Yazık. Seni şereflendirerek öldüreceğim. Dur Wrench. Ananası. Ba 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 ba. Böyle daha şık duruyor lan. Ça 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 ça. dört, üç, iki. Ay. Hadi be, şuraya bir el bombası atmak istiyordum. Şunu kapatalım da. yedi dakika olmuş zaten. Continue. Da Daily Job neden gelmedi ben onu anlamadım ya. Günlük geliyordu. Yapmadım da hiç girmedim oyuna bugün. Sabahleyin bir video çekmiştim. Başka da hiç girmedim. Neyse arkadaşlar. Ben bir tane daha kumar oynamadan videoyu kapatmam. Spin. Hmm, bir tane daha. Ça ça ça. Ne oluyor lan? Yine zararımızı kapattık. Ne, bir tane daha oynayalım. Hadi be, neyse. Bir altın zarardayız. Her an ölebiliriz. Neyse. Neyse dediğim on oldu. Neyse. Bak neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, Three Intro'da neden Three Students olduğunu açıkladım zaten. Lütfen o kanala da abone olup videolarını beğenirseniz sevinirim. Fazla uzatmadan kapatayım arkadaşlar. Bay bay.